Güzel sesli bir Bilal vardı. Köleydi. Gün geçti, devran döndü. Artık Resulullah Aleyhisselatü Vesselam veda etmeye başlamıştı. Veda ediyordu Resulullah herkese. Artık mescitte namazı Resulullah kıldırmıyordu. İsmine kurban olduğum Muhammed. İsmine kurban olduğum Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ya Resulallah, ne büyük aşıklar yetiştirmişsin. Ne büyük saadetmiş o devirde yaşamak. Ama şunu da biliyoruz ki sen bize kardeşim dedin. Bizlere kardeşlerim dedin ya Resul. Bizler layık değiliz. Sana gerçek ümmet olamadık ya Resulallah. Ne olur bizler için dua et. Allahü Teala bizlere doğruları göstersin. Sana gerçek ümmet olalım ya Resul. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Hazreti Bilal sesine kurban oldu. O kadar güzel ezan okuyordu ki, onun zamanında yaşayanlar, Bilal'in ezanını duyan Yahudiler kulaklarını tıkıyorlardı. Çünkü yüreklere işliyordu. Öyle bir aşkla okuyordu ki o ezanı, Yahudiler kendilerinden korkuyordu.